Sorularla Risale sitemize gelen bir soru şöyle. Başka cemaatlere giden ama Risaleleri de düzenli okuyup istifade edenler de nur talebesi olabilir mi?
Evet. Şimdi nur talebesi olmak ayrı, Risale-i Nur meslek ve meşrebini muhafaza etmek noktasında vazife almak ve cemaate dahil olmak ayrıdır. Nur talebesi nasıl? Kendisi okuyor, istifade etmeye çalışıyor, iman hakikatlarını, ondan sonra lahikaları, hizmet düsturlarını alıyor, okuyor, ciddi manada istifade ediyor. Bulunduğu meslek ve meşrebine de bunu güzel bir şekilde anlıyor. Nur talebesi yani. Allah böyle bir yol vermiş ona. Bu da Risale-i Nur'u ciddi manada ama Risale-i Nur camiasına, meşrebine, mesleğine sahip çıkan birisi midir? Kendisi de zaten aynı şeyi ifade ediyor ki ben burada değilim, buradayım.
Hmm.
Dolayısıyla buna bu manada ne yapmak lazım? Hüsnü zannetmek lazım. Ondan sonra Risale-i Nur'u okuduğu için de sen ona devamlı kardeş muamelesi yap. Biz Müslümanlara kardeş muamelesi yapmak durumundayız ayrı. Ama buna da yani sen dışarıdasın, sen bizden değilsin gibi bir ifadeyle de karşılamamak lazım. Bence bir yönü bu.
Evet.
Benim kanaatim. Önemli olan Risale-i Nur'u okumak, Risale-i Nur'la da imanını muhafaza etmek, takviye etmek, kuvvetlendirmek ve bunu başka insanlara da anlatmaya çalışmak. Bir de bir insanın bir meslek ve meşrep içerisinde kendisini muhafaza etmeye çalışması çok mühim. Mesela Üstad diyor ki dışarıdan birisi gelmişse ve bir tarikata mensupsa şeyhini burada da muhafaza edebiliyor. yirmi sekizinci lemada.
Hı hı.
Ne demek? Yani bu insanın başka birisine mensup olması, başka bir şeyhten feyiz alıyorum demesi onu daire dışına atmanıza vesile olmasın. Şeyhini burada muhafaza edebilir. Ama Risale-i Nur'a girmişse, Risale-i Nur okumuşsa, Risale-i Nur okumaya ve şahs manevi dairesine girdikten sonra kendisine bir cemaat araması yanlış.
Hı.
O zaman bunu kafi görmüyor anlamı var. Ötekisi ise ben sizi beğenmiyorum ya da kafi görmüyorum anlamına gelmez. Benim şeyhim var, ona bir kalbi muhabbetim var, rabıtam var. Bunu ben yıkmak istemiyorum ama Risale-i Nur'u da seviyorum, istifade etmek istiyorum. Bu hüsnü zanla karşılanır. Ama Risale-i Nur'a girdikten sonra şahs-ı maneviye, başka bir cemaat aramaya kalkışan bir insana bu manada üstadımız yani biraz sıcak bakmıyor. Ha illa ben bir mürşidim olması lazım. Gözümle gördüğüm, sorularımı sordum.
Hı.
Daire içerisinde kendisine bir mürşit arayabilir diyor üstadımız. O kapıyı da bu manada aralıyor üstadımız. Daire içerisinde. Mesela hizmetimiz içerisinde bazı e, model dediğimiz örnek şahsiyet abiler var. Bu abilerin birisine sen bu manada bağlandığın vakit ona bakıp devamlı kendine bir çeki düzen verme, kendine devamlı bir hedef oluşturma gibi bir durumla sen e, şey yaparsan, kendini bu manada devamlı e, endekslersen bunda da bir problem yok. Ama dışarıdan bir cemaat de arayayım nur talebesi olduğu halde derse bunun sadakatinde, şahs-ı manevi olan bağlılığında problem var diyebiliyoruz.
Hı hı. Hı.
Şimdi demek ki Ee, bir nur talebesi, bir nur talebesi Risale-i Nur'u okurken, Risale-i Nur'u sahiplenirken nur talebesi unvanını kazanır. Allah, Allah ona nasıl bir mükafat verir onu biz bilmeyiz. Ama başka bir mesleğe, başka bir meşrebe tabi ise bu da nur talebesi olmaya mani değildir. Neticede iman hakikatlarıyla imanı kurtarmaya çalışıyor. Ama şahs-ı manevinin içerisinde benim kanaatim bu, üstadımız da buna Kastamonu'da da bir cihetle değiniyor. Kendi aranızdaki, yani daireyi geniş tutunuz, dar tutmayınız, herkes bir meşrepte olmaz. E, fakat kendi hizmetinizin akışını sağlayan şahs-ı manevinin meşveretleri içerisine dahil etmeyiniz, orası ayrı bir alandır. Orada kim var? Tamamıyla her şeyimle ben buradayım. Bu şahs-ı manevi kendi şahs-ı manevim. Bu cemaati kendi cemaatim ve bu nurları kendi e, netice-i hayatım olarak, meyve-i hayatım olarak görüyorum diyen bir insan o meşverete alınır. Ondan istifade edilir. Ama öteki de nur talebesidir. E, seviyoruz, hürmet ediyoruz. Ondan sonra bağlılığımız devamlı beraber, muhabbetimiz fevkalade ama hizmetimiz içerisinde nazik olan e, meş-, meşveretlere, e, toplantılara da bu manada dahil etmemek hem onun açısından hem bizim açımızdan daha hayırlıdır diye kanaatimiz var.
Tedbirlere. Evet. Allah razı olsun abi. Ee, Kastamonu Lahikası'nda şöyle bir bölüm var. Ee, Üstadımız e, başka meşreplerde adeta Risale-i Nur'a davet ediyor. Ee, Risale-i Nur dairesinin yakınında bulunan ehli ilim ve ehli tarikat ve sofi meşrep zatlar onun cereyanına girmek ve ilim ve tarikattan gelen sermayeleriyle ona kuvvet vermek ve genişlemesine çalışmak ve şakirtlerini teşvik etmek, yani kendi tabilerini teşvik etmek ve bir buz parçası olan enaniyetini tam bir havuz kazanmak için o dairedeki ab-ı hayat havuzuna atıp eritmek gerektir.
Hı hı.
Yoksa başka bir çığır açmak da hem o zarar eder hem o müstakim ve metin cadde-i Kur'aniye binmeyerek zarar verir, belki zındıkaya binmeyerek bir nevi yardım hesabına geçer.
Geçer.
Şimdi demek ki e, başka meşreplerden, tarikatlardan da olsa Risale-i Nur, e, zahiren Risale-i Nur cemaati içerisinde bulunmuyorsa da biz dairemiz dışına atmamalıyız onu.
Hı hı. Atmamalıyız. Evet.
Onlar da sahiplenmeliyiz. Dahi üstadımız da zaten öyle söylüyor.
Yani gel burada nur talebesi ol demiyor.
Evet.
İlim ve tarikattan gelen sermayeleriyle kuvvet verme.
Sermayede kuvvet verir. Evet.